Merhaba arkadaşlar. İyi günler. Bugün 9 Eylül 2021 yer fıstığı hasadına başladık. Adana ili Kozan ilçesi Kılan köyündeyiz. Şu an sökümlere başladık. Şu an fıstığımıza baktığımız zaman gayet iyi görünüyor. Bu arazimizde farklı farklı uygulamalar yapmıştık. Şu an biraz topraklı geliyor bir fıstığımız. Şu an gayet güzel görünüyor fıstığımız. Nisan ayında ekmiştik. Nisan'ın ilk haftası buraya ekmiştik. Bu arazimizde farklı farklı gübre uygulamaları yapmıştık. Bu bulunduğumuz noktaya 35 kilogram DAP gübresi yani 18-46 ve 4 kilogram da Green Star yani mikrogranül gübre kullanmıştık. Green Star Timak Agro'nun bir mikrogranül gübresi. Şu an fıstığımızın yapısına, iriliğine baktığımız zaman gayet güzel görünüyor. Bu arazimizden güzel bir verim bekliyoruz.
Arazimize baktığımız zaman 450-500 kilogram aralığında bir yer fıstığı bekliyoruz. Bu arazimizi 8 santime ekim yapmıştık. Fıstık iriliğine de baktığımız zaman bu şekilde iyi görünüyor. Bu arada 18-46 ve mikrogranül gübre kullanılmıştı. Bu parçamız salma su ekimi olduğu için ilk önce tava köşelerini kestik. Çünkü bu taraf biraz çukur geliyor. Çukur geldiği için makinamızı ona göre ayarladık. Tava köşeleri bitti. Şu an orta kısımlar kaldı. Makinamız 3 sıralı. Bu arada altı karığımız kaldı. Altı karığın dışında sırt üzerleri kaldı. Yani salma suladığımız için buralar sırt olduğu için üçlü makine buraları sökemediği için buralar için de ikili makine getireceğiz. İkili makine ile sökümümüzü yapacağız. Bu şekilde sökümümüzü yapıp 2 gün sonra biçime geçeceğiz. Ondan sonra patozlarla biçimi yaptıktan sonra harmana döküm yapacağız. Harmana döküm yaptıktan sonra artık fıstığın kurumasını bekleyip daha sonrasında eleyip depoya dökeceğiz. Ondan sonra artık satışa hazır bir hale gelecek. Bu şekilde hasatımızı bitirmiş olacağız. Şöyle biraz topraklı görünüyor ama fıstığımız üst taraflar biraz daha buraya göre kuru. Buralar son sulanan yerler olduğu için şeye yakın olduğu için, tarla sonuna yakın olduğu için buralarda su birikimi biraz daha fazla. Buralar suyunu biraz daha fazla alıyor. Ondan dolayı buralar biraz daha hafif, biraz daha çamur geliyor. Yukarı taraflar biraz daha iyi oluyor. Bu tarlamızın uzunluğu 500 metreydi. 500 metre olduğu için tarlamızı ikiye böldük. İkiye bölüp sulamamızı yaptık. Çünkü 500 metre bir yer fıstığı sulaması için çok uzun bir mesafe. Ondan dolayı ikiye bölmek zorunda kaldık.
Yer fıstığımızı biraz sık ektiğimiz için tutum da biraz normal derece görünüyor. Ama bu bizim için, yani tutum sayısı bu bizim için yeterli bir sayı. 15 ve 20 arası olan tutum bizim için yeterli olacaktır. Burada da makine tıkadığı için burayı toplamış böyle bu şekilde. Sökümümüzü Mehmet abi yapıyor. Şu kamerayı tuttuğum için şey yapamıyorum, kıramıyorum fıstığı tek elimle. Dolgunluk gayet iyi duruyor. Şu şekilde kırdığımız zaman, fıstığımızın pembeleştiğini görüyoruz. Şu an tanesine baktığımız zaman tanesi gayet güzel görünüyor. Buradan güzel bir randıman bekliyoruz. Bu sene fiyatlar pek iyi olmadığı için bu seneden sonra yer fıstığı ekimi de, yer fıstığı fiyatları iyi olmadığı için maliyetler şu an 2500 ve 3200 arası olduğu için yer fıstığı ekimi bu seneden sonra azalacaktır. Çünkü hemen hemen her bölgede ekilmeye başladı yer fıstığı. Ondan dolayı Çukurova bölgesinde, yani Adana bölgesinde yer fıstığı ekimi azalacaktır. Yine makinamız tıkandı. Vatoz kullanırken ister istemez biraz zorlanacak, biraz yavaş gitmeleri gerekecek. Şurada hafif kararmalar var. Yani fıstık artık aspergillus yaptığını gösteriyor. Aflatoksin üretiyor. Bu da insan sağlığı için zararlı bir durum.
Traktörümüz Case yüzlük. Çevirme makinem, yani fıstık çevirme makinesinin iki türlüsü var. Biri paletli, biri zincirli. Biz genelde zincirli kullanmayı tercih ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki video.